Dap marka Evoplus pompanın birkaç kullanımıyla ilgili dikkat edeceğimiz noktalar var. Bir resetleme, iki basma yüksekliklerini ayarlama olabilir. Bakın burada ana ekranda bir kilit işaretimiz var bizim. Bu kilit işareti olduğundan dolayı bu pompaya şu an kilitli müdahale edemezsiniz. Örneğin basma yüksekliğini arttırmaya çalışalım. Şimdi şu basma yüksekliği artıdan da eksiden de bakın bu herhangi bir şey olmuyor. Reset de atamazsınız bu şekilde. Önce yapmamız gereken işlem bu kilidi kaldırmak. Nasıl kaldırırız? Açma kapatmayla şu soldaki düğmeye ikisini aynı anda basılı tutacaksınız. Kilit işareti kalkacak. Şu an pompaya kontrol etmeye durumumuz var. Bastık bir kere. Geldik basma yüksekliğini ayarlamaya. Radyatörlerden örneğin su dönmüyorsa arttırabilirsiniz. Bunun eğrileri vardır. Doğrusu debi ve basma yüksekliği eğrisine bakarak en uygun olan kapasitenize göre eğri şeyi seçmektir. Şu düşürüyor, şu yükseltiyor. Buradan yaptıktan sonra OK'ye bastığınızda hafızasına alıyor. Şimdi devam edelim. Burada bir reset nasıl atılır onu gösterelim. Geldik. Dil seçimleri var burada. Şu sayfaya geldiniz. Defter var. Bak en sağda bir ok var. Buna bastıktan sonra burada hata yazması lazım reset atmak için. Hata örneğin kuru, daha önceden biz bir hata almışız. Bakın bir tane hata almışız. Burada kuruya çalışmış pompa. Yani diyor ki ya tesisatta hava oluştu ya da su yoktu. Buna bir kere bastığınızda ondan sonra orada bir reset düğmesi gelecek. Resetleyin diye OK yapın diyecek. Biz de OK'leyip geçeceğiz. Tekrardan gelelim oraya. Dil seçimi, şuraya geldik. Kur işleme. Burada işte reset atın yazar burada. Onu resetlemeniz lazım ondan sonra. Şu an hata almadığımız için biz resetimizi atamıyoruz. Durum bu. Tekrardan ana ekranımıza geldik. Pompada dikkat edeceğimiz bir amperajın doğru çekmesi. Amperajı farklı fazla çekerse pompanız yanabilir. Kuruya çalıştırmamanız lazım. Önemli olan. Hava varsa da hava olduğunda kuruya çalışır. Bakın şurada bir hava alma yeri vardır. Bunu gevşeterekten pompanın havasını alabilirsiniz. Bu pompaya müdahale edebileceğiniz sizin sadece bunlar var. Resetleme ve basma yüksekliklerini değiştirme. Geri kalan zaten işlemleri tamamı yetkili servisler yapacaktır. Arkadaşlar bizim buradaki pompamıza baktığımız zaman eğrisi bu. Katalog değerleri bunu gösteriyor. Şimdi bizim burada 3 adet kazanımız vardı. Bu kazanların her biri 115 kW'tı. Toplam 345 kW Bir ısı kapasitemiz var. Bunu kilokaloriye çevirdiğimiz zaman debiyi bulmak için kilokaloriye çevirmemiz gerekiyor. 296.700 kilokalori, yani yaklaşık 300.000 kilokalori bir kapasitemiz var. Bu 300.000'in 50.000'i radyatörün, 50.000'i boiler'ın, 250.000'i radyatörün. Bu radyatör pompası olduğu için radyatör pompası için de delta T 20 derece alındı burada. Formülümüzdeki 250.000 bölü 20 çarpı 1000'e baktığımız zaman o 1000 suyun ısıl değeridir o. 1 derece suyu sıcaklığını arttırmak için vermeniz gereken ısı o. Dolayısıyla buradaki debimiz bizim 12,5 çıkıyor. 12,5 debiyi sağlayabilmek için de basma yüksekliğini 6 metre sütunu ayarlamak gerekir.